Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uzun süredir ne ismi video çekmiyordum. Onun nedenini de söyleyeyim. Hem dersler hem de ismi hastalık. Ben ne ismi 4 gün önce hastalandım. Onun içinde de bayağı video ve çekemedim 4 gün. Bir de ne ismi dersler vardı. Dersler yüzünden de çekemedim. O yüzden video aksaklıkları oldu. Ama yine de sizinle video çekmek kaldığımız yerden devam ediyorum. Bugün sizlerle kasacağım. Ben video gelmeden önce bayağı kastım. 2000 kupaya kadar geldim. 1942 kupadayım. Şu an 2000 kupaya yaklaştım. 660 kupa var. 58. Onu da şimdi kasalım. Böyle girelim. Anam sesini birazcık tutalım. Ne oldu? Kapı açılması gibi geldi. Neyse. Yine internet aksaklıklara başladı. Olsun geçer. Çünkü artık arada sırada oluyor ama geçiyor hemen. İşte. Ya oğlum Carl ya, Allah. Allah gelme. Gelme bana. Bana gelme. Ya bana gelme ya. Al, öleceksin sen Jesse. Shelly'e ki. -1 kupa yedik. Çık çık. Peki.
Don't mess with where I put my friend.
O da işe yaramaz Shelly.
Build and brawl.
Şunu bir alalım. Şu kutuyu. Heh. Of. Lan El Primo bir şey yapsana. Allah. Bu ne ya? Ben böyle oynamıyordum ki video dışı. Göstereyim arkadaşlar bir saniye. Video dışı ben böyle oynamıyordum. Hani. Pardon, yanlış yerden gittim. Lan nereden yapılıyordu bu ya?
Dur dur. Aha, tamam buradaydı. He, savaş günlüğüne bakalım. Bakın arkadaşlar. Birinci burada, dördüncüsü eksi bir kupaydık. Ondan sonra bir bunu yenildik. Yendik. Yendik. Gördüğünüz gibi. Bir saniye. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç maç kaybetmemişim. Şunu da saymayalım. Bundan sonrasında da başka. Evet, şimdi devam edelim. Şöyle. Ya internet. Şunları alalım. Lan neden artık geçmedin ha? Geç ya. Ay. Al sen şunları. Ben de adam bulmaya çalışayım. Hadi içecek. Beni de alabilecek misin? Al gel de ben seni alayım. Ama sen de beni aldın. Abo bizimki öldü. O helal. Son dakika gücü bitti. Al. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Ya hadi ya, alıyordum. Üçüncü olduk. Bakalım. Bunun görevi neymiş? 6 maç bulla kazan. Halledebilecek bir olay. Dur. Bunu seçelim. Savaş topuna girelim. Şuradan. Yine öldük.
Vermiyor.
You got me. Don't mess with the bull.
Ya Express dedim. Tekrardan gireyim. <coughs> Bir beğendim ya.
Don't mess with the bull.
Bir kaleye gitti. Ya deli misin sen? Ya yardım edecek misin bro? At şu ultini. Allah senin atacağın ultiyi. Ya
No, I'm in charge.
Yine vermiyor. Hiçbir şey de çıkmıyor. Şimdi geldim. Ederim. Oyuncusu oldum ve görevi tamamladım ve deneyimimi de arttırdım.
Don't mess with the bull.
Bakın yine bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Hiçbir şey gelmemiş dükkana. Büyük kutuyu açalım. Yine hiçbir şey vermeyeceğini biliyoruz. Ne arkadaşlar, şu kadarlı. Şu kadar. Ya şuna bakalım. Sonuçta ikisi de aynı. Yani gördüğünüz gibi. Ender ve Süper Ender'e bakın. Kesinlikle çıkması lazımken vermiyor oyun. Devam edelim.
You wanna brawl?
Adamlar bir de konuşuyor gibi bakın. Oo tamam, aksesuar olması güzel şimdi.
Don't mess with the bull.
Of, çok kötü vurdu. Crow hallet o zaman şunu.
I'm in charge.
Who's that? Don't mess with the bull!
Bu şuradan bırakayım. Altı tamam.
Better believe it!
Rosa korkak çıktı. Hadi be, atıyorduk. Güzel.
You wanna brawl?
Rosa'yı alalım.
Don't mess with me!
Aa, hadi hadi hadi, kral bilmem ne, gelin. Dön şurada.
Don't mess with the bull!
Koy aslan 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 aslan. Şimdi at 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 at. Rosa bende, Rosa bende. Ama Rosa'yı aldık. Şimdi de alamadım ya. Neyse. Rosa bir şey yapmıyor zaten. Tamam, Crow attı gol.
Don't mess with the bull!
Atamadım mı la? Hay sabır seni ya. Atamamış. Nasıl atamıyorsun? Lan kaleyi koru, kaleyi.
You wanna brawl?
Ben basıyorum. Tamam. Kaybettik ya. Çok kötü oldu.
Don't mess with the bull!
1937. Gelin bir savaş dağıtalım. Şimdi. Şuraya. Ya savaş atamadı.
Let's do this.
Neyse, yapacağız bir şey buluruz. Böyle kurtarır dondurmuyor. Ama can fırlamak için güzel bir şey.
Let's go get him.
Bakın geldim ben. Poco. Lan. Ya bul olsaydım alırdım şimdiye kadar ya.
Let's do this.
Yok oldu. Gel abi gel bana ne? Dynamike var ya. Ben de. Bak ben lütfen sıkayım. Çok küçük var benim. Şuraya gittin. Hadi Poco. Alırsın.
Let's go get him.
Hadi. Uzatmaları mı kalacak? Dynamike. Hadi hadi hadi. Poco. Abi kötü oldu. Abi ne yaptınız siz? Abi ne yaptınız?
Let's do this.
Neyse maç bugünün son videosu ya bugünün son elini atalım. Geçildi. Bakalım dur şu Jess'in vurduklarını biz alalım. İnternet yapma. Tamam. Güzel. Enerji verdi ama nereye verdi? Ha. Şimdi oraya verecek. Verdi. Şimdi geçmişiz. Nereye kaçıyorsun? Yol açarım kendime. Ne oldu la internet? Heh, aldım. Hı.
Nerede o? Hayır abi, yapma. Sakın yapma, adam onu güç. Ne oldu son dakika? İnternet öyle bir çok oldu. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Yani video sonu zaten. Videoya abone ve like atmayı unutmayın. Yani kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İşte o kadar video çekmiyorum ki ağzımdan diyeceğim kelimeler bile çıkmıyor. O kadar video çekmeyi unutmuşum. Neyse, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.